İmparator.
Adem evvelinden beri bir yanımız noksandır, neyleyersin? Beni bu alemde divane gibi gezdiren sen değil misin?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yapacağız? Bir dakika. Bugün sizlerle birlikte üzücü bir haberle geliyorum. Maalesef ki Roblox kapandı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Roblox kapandı. Evet, çok herkes üzgün tabii ki de. Biliyorum. <coughs> Bugün araştıracağız arkadaşlar. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet, kapatmadım tabii ki de kamerayı. Evet arkadaşlar, şu anlık bakın isterseniz size de göstereyim. Şöyle bir Roblox'a girmeyi deniyorum. Şimdilik bir deniyorum arkadaşlar. Bakın ne olacak. Evet. Burada sunucu ile iletişim kurulmuyor. Lütfen internet hesabınızı kontrol edin falan filan diyor ama internetle alakası yok. Bildiğiniz gibi bakın isterseniz 5 milyon kere de yapsanız da tekrar dene deseniz de hiçbir şekilde olmuyor. Şimdi bir de Twitter'a girelim arkadaşlar. Twitter'da neler olmuş neler bakalım bir. Yok bana ne? Evet, şimdi Twitter'dan Roblox'u zaten ben bir bakmıştım. Biraz daha sizlerle bakmak istiyorum. Tövbe bismillah. <laughs> Evet, burada zaten has been managed Turkey. İşte burada arkadaşlar Türkçe çevrilme olarak söyleyeyim size, diyor ki Türkiye'de Roblox yasaklandı diyor. İşte benim İngilizce de bu. Evet, şimdi bu neymiş? Neyse geçelim.
İnceden ince, makamca bayrakça törece dince, ay yıldızın ışığını görünce, ay yıldızın ışığı.
Ulan bu neymiş?
İşte ondan sonra Roblox'un kapatılmasını hiç onaylamıyorum. Kesinlikle. Türkiye'nin yetkilileri lütfen açsın onu. Lütfen. Ben o oyunu 2 yıldır oynuyorum. Lütfen açın.
Bak kanka çocuk
Ondan sonra Roblox'un
Çocuk burada doğruyu söylemiş ya. Ulan ben konuşmayı unuttum lan. Evet, çocuk burada doğruyu söylemiş bu arada. Yani doğru. Burası doğru. Ne diyebiliriz maalesef. Yani bütün çocuklar böyle paylaşımlar yapmış biliyorum arkadaşlar. Ama maalesef. Aga oğlum bu oyunu biliyor musunuz? Ben oynadım bu oyunu. Lan herkes çalmış, ondan yapıyorlar. Kanka Roblox yasaklanmış. Oo nedir? <laughs> İntihar edecek diyor ya. Çocuk ne anlatıyor oğlum sana? Bu ne lan? Bir dakika en baştan bakacağım. <laughs> Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? This oğlum Restore Empire oynayamayacağım olduğun <laughs> Roblox kapandı ya. <laughs> Ama tabii ki de başka bir şey oluyor. Bu ne oğlum? Sesini açamıyorum. Bu ne oğlum?
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Burada doğruyu söylemiş arkadaşlar. Bu değil tabii. Evet bu değil, evet. Doğru da yani öyle oyunlarda sebebi olabilirdi diye söyleyebilirim. Ama oyunların sebebi bu değil arkadaşlar tabii ki de. Nedir sizce? Zaten karar açıklandı arkadaşlar. Karar açıklandı. Zaten diyorlar ki neden? Şu şekilde bir bakayım size. Mesela şu şekilde YouTube'a bir girelim arkadaşlar. Artı 18 videoları, mesela artı 18 videoları yaptıkları için ve çocuklar da bunları seyrettiği için sapık sapık şeyler olduğu için de kapatılmış zaten olduğu da belli arkadaşlar. Kendisi söylediler. Şimdi bir bakalım arkadaşlar. Mesela başlayalım Kübra Nisan. Kübra Nisa. Kübra Nisa. Kübra Nisa'dan bir bakalım arkadaşlar. Yayındaymış lan. Oha. Oha bu yayında mı lan? Bir de facecam açmış gerizekalı. Bakın mesela arkadaşlar şu şekil. Mesela bakın hırsız öyle çocuk işte bu şekil. Gece karanlıkta korkunç şeyler meyler. Artı 18 videolar. Hepsi artı 18 videoları. Bir sürü bir sürü bir sürü artı 18 videoları var. Aynı şekilde de bunların sebebinin En çok yüksek olanında Bozok'tur. Bozok arkadaşlar. Çünkü Bozok haddini fazla açarak Roblox'un kapanmasına neden oldu arkadaşlar. Bakın, sevgilim evimde gizlice kaldım. Bu. Ondan sonra sevgilime çölde mahsur kaldık. Dünya rekoru kırdım. Mesela bunu boş veriyorum da. Zengin şu vs işte bunlar deney. Ondan sonra hepsi bir dakika. No. Hepsi yani bunun yüzünden. Arkadaşlar hepsi yani ben de Bozok'u seviyorum. Hatta aboneyim arkadaşlar. Severim de. Ha, ben de seyrederdim de. Bununla alakası yok ama bir yandan Erdoğan abi haklı. Çok haklı. Neden haklı arkadaşlar diyecekseniz artı 18 videoları çok çekiyorlar. Çok çok haddini açılmışlar yani. Artı ha mesela benim videomda da arkadaşlar, önceki videomu bilenler varsa birisi benimle sevgili olmaya çalışmıştı arkadaşlar. Yani böyle kötülükler olabiliyor maalesef ki. Ama ne yapalım? Şöyle bir bakmak istiyorum. Yani tekrar bir şeye girmek istiyorum, Twitter'a. İşte bu oyun değil arkadaşlar en son.
Düşmeye doyamadım.
<laughs> Mesela bütün uygulamalar gidiyor ya arkadaşlar. Bugün bu arada Discord'da arkadaşlar, Discord şöyle oldu. Tabii ki de şaka yapıyorum. Şaka şaka. Allah, şaka yapıyoruz. Saçımız biraz bozuldu. Evet, bunlar olabilir. Şimdi bu çocuk bir açıklama yapmış.
Yetkililerine sesleniyorum. Instagram'ı kapattığınız zaman Roblox'u indirmeyiz. Çünkü çocuklar burada oyun oynuyor.
Yaşasın Türk'ümüz, çile eder Türk'ümüz. Çocuk haklı, çocuk haklı. Ben de şu an çocuğum oldum, ben de. Çocuk bile benden büyük olabilir bu arada. Şık mı? Ama doğru söylüyor. <laughs> Ne alaka?
Fuck the ops, I'm tryna smoke a bitch from 9 Gil. Been tryna slither on the homies, but they might tell. Came home, they like he fucking up the politics. But ask Shelby, he gon' vouch, J-Bo fuck with two. Bitch.
Tövbe. Ne olmuş? WhatsApp'ı yasakladı, Instagram yasakladı, Roblox yasakladı, TikTok, YouTube ve Twitter'da yasaklanacak. Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'nin en büyük Şu an suç bende değil bu arada. Aysu ablayı herkes ifşalasın arkadaşlar. Girin buraya Aysu falan bir şeyler yazın çıkar. Herkes ifşalasın artı. Ben bilmiyorum. Terbiyesiz ya. Allah ben. Bay bay korktum. Annem bana yaptıracak. Ne alaka? Bu ne?
Ya bak ben ya.
Arkadaşlar ya ama harbiden çocuğa üzüldüm lan. Oğlum lan. Ama bu.
Vallahi billahi tabak bitmem lan. Roblox'u vallahi billahi tabak bitmem. Anamın babamın üzerine yemin ederim he.
Oha. Hocam o.
Bakanım. Bakanım ne yaptınız siz bize? Ne yaptınız?
<laughs>
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Çocuk ne yapıyor oğlum ya? Abi bunlara mı üzülüyorsunuz?
Bakanım.
İmparator.
Adem evvelinden beri bir yanımız noksandır. Neylersin? Beni bu alemde divane gibi gezdiren sen
Bu nedir? Tövbe tövbe. Tövbe tövbe, ne oluyor oğlum? Uf, helal olsun, ne yazmış? Neyden korktu mu Türk var ya, helal. Şaka yapıyoruz. Oğlum ne yaptım, en baştan mı başladım? Şöyle bakalım. Abi çok yakışıklı. Arkadaşlar size bir diyorum.
Gerçekten.
Ne oluyor oğlum?
değil misin? Geriye kalan
İmparator. <laughs>
Görünce arsız onlar çürüyecek bozkurdum. Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum.
Arkadaşlar bak kendime <clears throat> şöyle Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Evet, inceledik. Ben burada Erdoğan abiye hak veriyorum. Yapılmış, evet, biraz da üzüldüm arkadaşlar. Neyse, siz kanala abone olun, böyle bir haberleri videosunun gelmesini istiyorsanız devamını kanala abone olup bildirimleri açarsanız beni mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Olmadı lan. Bye.